Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, kullandığım kayıt programı şu programı kullanıyorum. Bu programda 10 dakikadan fazla demo sürümler izin vermiyor. Kaydı o sebepten kapandı. Kusura bakma, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ne demiştik en son? En son dedik ki işte AutoCAD dokümanı varsa sıkıntı yok. Yani şu şekilde. <clears throat> Mesela şu şekilde ben AutoCAD'de çalışma yaparken AutoCAD Application açık. Aynı zamanda bir tane de doküman var bak arkadaşlar. Bu boş bir tane doküman. Eğer bu olmasaydı, şu halde olsaydı ne yapacaktık? O zaman diyecektik ki komutla, eğer kardeş AutoCAD dokümanı yoksa CTRL-C, CTRL-V, AutoCAD dokümanı yoksa, nothing yoksa bana bir tane AutoCAD'ime doküman ekle dedik. Artık arkadaşlar şu komuttan sonra ilerleyelim. Arkadaşlar bunu şeyden dolayı diyor. Ben direkt Excel açtım ya. Excel'i açtığımda Excel içerisine makro kayıt edemez arkadaşlar. Onun için ne yapmam gerekiyor? Excel'i şu şekilde kaydetmeniz gerekiyor. Excel açın arkadaşlar. Ha, tam bu Excel çalışırken sıkıntı olmaz. Ama Excel kapattığınız anda, ne bileyim bak şöyle kapattınız diyelim. Geldik yine Excel'inizi açtınız. Bakın buton 1'e gelin arkadaşlar. Bakın hiç komut göremezsin içerisinde. Bu sebepten Excel kaydederken arkadaşlar önce farklı kaydedin. Farklı kaydederken XLSX dosyası değil, biz makro olarak çalıştığımız için şu uzantıyla kaydetmeniz gerekiyor. Nerede lan o? Heh. Makro çevirin Excel çalışma kitabı olaraktan kaydedin arkadaşlar. Masa üstüne. Şimdi kapattım. Şuna devam edeceğim. Şunu siliyorum arkadaşlar. Eski dosya. Excel'imi açayım. İçeri etkinleştirdik arkadaşlar. Kapatayım. Geliştirici tasarım modu. Şimdi geldik. Eski komutlarımı tekrar kopyalayayım içerisine. <clears throat> Ne vardı? İki tane bir obje koymuştum içerisine. AutoCAD'de kullanmak üzere. Değil mi? Daha sonra da arkadaşlar AutoCAD objesi çalışıyorsa bunu ilişkilendir dedim. Eğer AutoCAD objem çalışmıyorsa, yoksa öyle bir uygulama açılmamışsa masa üstünde, bir tane benim için aç dedim. Tamam, benim için aç dedim.
Tamam. Daha sonra dedim ki <clears throat> arkadaşlar şu şeyleri de koyalım. <clears throat> İşte hata varsa devam et diyelim arkadaşlar bunu. Hata varsa devam et diyelim. Gene hata varsa işte sıfırdan başla, yani programı baştan devam et. Yani mesela şu if'in içinde gelirken herhangi bir hata yaşarsa burada AutoCAD açıyor ya mesela, açma işleminde ne bileyim güvenlikle alakalı sorun yaşayabilir, güvenlik duvarına alakalı sorun yaşayabilir. Öyle sorun olursa kodu başa döndür, yani sıfıra git demişiz. Go to the 0. Yoksa mesela hata yoksa devam et demişiz mesela. Hata varsa da devam et demişiz burada. Şimdi geldik arkadaşlar, ne dedik sonra? AutoCAD açılmış olabilir ve doküman varsa dokümanımı benim ACAD doc değişkenime ilişkilendirdim AutoCAD'i. Eğer yoksa <clears throat> benim için bir tane doküman aç dedim arkadaşlar. Burada zannediyorum sıkıntımız yoktur. <coughs> Sonra bakın arkadaşlar. Ne dedik? Sonra şey yapıyoruz. Görünürlük ayarladık mı ya? Visible. Ha, tamam, ayarlandı arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar ekstra durumlar. Şimdi doküman açılmış olabilir. Dediğim gibi güvenlik duvarına doğru bazı sıkıntıları varsa ne diyorum arkadaşlar? Yeni bir kontrol koyacağım. CTRL-C, CTRL-V. Eğer doküman aktif olmuştur ama değeri sıfırdır. Hani izin vermiyordur mesela arada bağlantı kurmasına. Bazen böyle tarayıcılar falan, virüsler falan var ya, böyle dosya ulaşmaya çalışıyor, açmaya çalışıyor. Ona öyle bir güvenlik duvarınız varsa bilgisayarınızda, onun için de ayrıca bir kod yazmamız lazım. Ne dedik? Doküman açıldı, aktif de oldu ama değeri sıfırsa, hani bilgisayar erişim izin vermiyorsa sen bunu 1 yap dedik. Yani erişimi aç dedik arkadaşlar. Hani ben o şekilde anladım. Belki yanlış yorumluyor olabilirim. Kusura bakmasın arkadaşlar. Sonra geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bir tane ne demiştim? Şuraya bir tane Mehmet Koç yazdım. Bunu AutoCAD'e yazdırayım arkadaşlar. AutoCAD'e yazdıracağım. AutoCAD'e yazdırırken şöyle bir komutumuz var arkadaşlar. CTRL-C, CTRL-V. Kopyaladım, yapıştırdım. Aslında arkadaşlar şu değişkeni ilişkilendirmem lazım. CTRL C ile şuraya eklemem lazım.
Evet. Object.
I can talk cars, I can walk cars.
Bunu da arkadaşlar bu değişkeni de şey yaptım, ilişkilendirdim.
In fact, मैं खुद ही एक कार हूँ।
Ne yaptım arkadaşlar? Bakın. AutoCAD dokümanında model space.
Degree के बिना MTech, MBA, कोई तो डिग्री होनी चाहिए आपके।
Hani çalıştığımız alan mesela ne diyor? Bir tanesini açayım. Mesela bu alan bizim model space alanımız. Oraya bir tane text dosyası ekledim. Text dosyası aç dedik. Hani şu text'e tıklanmış gibi. Normalde burada mesela tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu tıklıyor mesela. Şu an tıkladı böyle bu komut. Ne yapması lazım? İçine yazılacak yazıyı seçmesi lazım. Yazın koordinatı lazım. Point. Bir de yüksekliği lazım arkadaşlar. Şimdi bu değişkenleri de eklemem lazım benim. Şimdi yazılacak yazı direkt geldim arkadaşlar. Dim dedim. CTRL-C CTRL-V. Olmazsam S. Hani ne diyelim? String diyelim mesela. Mehmet Koç yazacağım ben. O string değişkeni yazdım. Point. Arkadaşlar AutoCAD'de 3 tane koordinat var. X, Y, Z koordinatları. Mesela bir tane nokta, şu nokta diyelim mesela. Diyelim ki mesela şu noktanın hem X koordinatı lazım, hem Y'deki uzaklığı lazım. Tamam mı? Bir de Z'si var ama hani biz Z'sine çok fazla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Genelde X ve Y'si lazım bize. Z. X'i sıfırıncı değişkeni, Y'yi ikinci değişkeni, pardon birinci değişkeni, Z'yi de üçüncü değişkeni.
अंदर से तुम अभी एक star हो। ये काम तुम्हें सूट नहीं करता।
Üçü genelde sıfır yaparız arkadaşlar.
Sir, मुझे कोई problem नहीं है।
Please leave.
Onun